Akademik diyaloglara hoş geldiniz. Goblin modu nedir? Oxfort Sözlüğü tarafından 2022'de yılın kelimesi olarak seçilen sözcük goblin modu. Biliyorsunuz Oxfort Sözlük 20 yıldır o senenin evrensel arenada modunu, ruhunu, yaygın atmosferini tanımlayan sözcükleri belirliyor. Bu yıl farklı bir şey yaparak belirlenen aday sözcükler arasından oylama usulüyle bir seçim yaptı ve goblin modu yılın şampiyonu oldu. Daha önceki yıllarda da post-truth, toksik, selfie, iklim krizi, paylaşım ekonomisi, aşı gibi o yıl sıkça telaffuz edilen, özellikle sosyal medyada dolanıma giren sözcükleri yılın sözcüğü olarak görmüştük. Peki goblin modu ne demek? Çok tanıdık bir sözcük aslında. Bireyin dışarıdan nasıl göründüğünü, toplumsal normlara veya bir takım beklentilere uyumlu olup olmadığını umursamaksızın bir takım kötü denilebilecek zararlı alışkanlıklara veya davranışlara sevk olduğu bir ruh halini işaret ediyor. Özenle kürate edilmiş ve sosyal medyada görüp de muhteşemliğine hayran kaldığımız o kusursuz yaşamların bir tür reddi üzerinden yükselen bir ruh hali veya duygu durumu diyebiliriz goblin modu için. Küresel olarak yaşadığımız krizlerin eşiğinde iyi olmak ve iyi görünmek arasındaki uçurumun açılması ve bilhassa da gençliğin iyi görünme baskısına karşı itirazını goblin modunun temeli olarak düşünebiliriz. Goblin modundayım diyerek kastettiğimiz şey iyi beslenmemek, kaliteli içerikler tüketmemek, güzel kıyafetler giymemek, estetik kaygılar gütmemek, ard arda saatlerce dizi izlemek gibi haller olabilir. Aslında kastedilen tıpkı bir fantastik tüylü ve yaramaz goblin karakteri gibi nasıl göründüğünü veya yargılanmakta olduğunu umursamamak hali, kendinin daha üst bir versiyonu gibi görünme çabasından sıyrılmak ve bundan dolayı da rahatsızlık duymamak. Argoya çalan bir tarafı olduğunu ve aslında ana akımda etik olarak veya bazen de hukuki olarak onaylanmayan aktiviteleri yaparken arkasına sığınılan bir tür doğaya, vahşi öze dönüş haline işaret ettiğini de söyleyebiliriz goblin modunun. Kelimenin sinyallediği bir diğer mesele de büyük vaatlerinin altında kalan sistemlerin yarattığı kitlesel hayal kırıklıkları, o kandırılmışlık hissiyatı ve görüntüler ardında gizlenen acımasız gerçekliklerin tüm çıplaklığıyla ifşa edilmesi gerektiği yönündeki talep. Buna göre her birimizin içinde montajlı kusursuzlukta canlılar değil birer goblin yaşıyor ve bu goblinle iletişim kurmaktan da çekinmememiz gerekiyor. Goblin modu biraz tembel, biraz ben merkezci, sorumluluklardan kaçtığımız ve kısmen açgözlü biçimde sağlık otoritelerinin yapmayın dediği şeyleri yaptığımız bir modu tanımlıyor. Bence goblin modunu bırak dağınık kalsın sözcüğü oldukça isabetli olarak karşılıyor. İş yaşamında goblin modunu muhtemelen hepimizin ara ara deneyimlediği, sabah grand tuvalet ve makyajlı işe gitmek yerine daha rahat ve bakımsız olmayı yeğleme, maillere yanıt verme isteksizliği, o toplantıya gitmemek için 40 mazeret arama, hedefleri gerçekleştirmeye o kadar da can atmama, performans kaygısını en azından bir süreliğine rafa kaldırma, O kusursuz kariyer tablosunun yarattığı yorgunluk sebebiyle herkesin takdirini toplayan imajını sürdürmekten yılgınlık, güzel konuşma, bolca gülümseme gibi biraz da çağdaş zamanların krizleri karşısında cazibesini yitiren eylemlerden kısmen yüz çevirme ve akışına bırakma hali olarak düşünebiliriz. Tabii ki şunu unutmamak gerek, her birimiz goblin modu diye tanımlayabileceğimiz bir tür enerji krizini muhakkak deneyimliyoruz.